Nefsin ayıplarından 53.sü el hased. Hasetmiş. Allahu Teala cümlemizi hasetten muhafaza eylesin. Haset ne demek? Kıskançlık, bir kişinin elindeki malın gitmesini istemek. Allah şeref vermiş, şerefinin gitmesini istiyor. Allahu Teala mal mülk vermiş, o malın mülkün gitmesini istiyor. <clears throat> Ve min uyubiha, nefsin ayıplarından biri de el hasedu, haset ve mudavatuha en ya'leme ennel haside aduvun ni'metillahi teala. Yani şunu bilmeli ki haset etmek Allah'ın takdir etmiş olduğu nimetlere bir düşmanlıktır ya. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve la tehasedu, birbirinize haset etmeyin diyor. Ve neticetul hased qilletu şefakati alel muslimin. Ayrıca haset etmenin neticesi Müslümanlara karşı şefkatin, merhametin azalması demek ya. Adam haset sahibi olduğu zaman ölsün ya, isterse gebersin ya. Ne olursa olsun ben ne ilgilendirir diyor adam. Bes gitsin veya ne ondan giderse gitsin, ne olursa olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haset etmekten sakının. Çünkü ateş nasıl odunu veya otları yakıp yiyip bitiriyorsa haset de hasenatı, iyilik ve sevapları öylece yer bitirir demiş. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin kulun kalbinde Allah yolundaki tozlarla cehennem ateşi bir arada bulunmaz. İnsan Allah yolunda ayağını tozlandırıyorsa, ilim yolunda, Allah yolunda, nere olursa olsun, camiye gitme yolunda, ilim yolunda, zikir yolunda, cihat yolunda, hangi yolda? Ayağını tozlandırıyorsa cehennem ateşiyle bir araya gelmez. Ve yine diyor kulun kalbinde iman ile kıskançlık bir arada bulunmaz. İbn-i Hibban'ın sahihinde, Beyhakı'nın Şuab-ı İmanında geçmiş. Yine Mecmu'un Zevaid'de geçmiş arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar birbirlerini kıskanmadıkları müddetçe hayır üzerine devam ederler. Birbirlerine haset etmedikleri müddetçe hayır üzerine devam ederler. Hatırlarsanız Hz. Enes bin Malik'in müthiş bir hadis-i şerifi vardı. İmam Ahmed'in müsnedinde geçmişti. Hangisiydi o? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Hazreti Enes bir gün oturuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şimdi diyor şuradan bir kapıdan cennetlik bir adam girecek.
Birinci gün böyle diyor, biri sol eline almış ayakkabılarını sakalından abdest suyu damlayan bir adam kapıdan giriyor. İkinci gün yine Peygamber Efendimiz söylüyor, aynı adam giriyor. Üçüncü gün yine girince, aynı adam girince Hazreti kim? Abdullah. Abdullah bin Amr bu adamı takip ediyor. Evine varıyor, kapısını çalıyor. Ya babamla böyle böyle aramızda bir münakaşa oldu. Ben de 3 gün eve gitmeyeceğime dair yanında gelmeyeceğime, yanına gitmeyeceğime dair yemin ettim diyor. Müsaade eder misin hacı beni 3 gün misafir etsen diye. O da kabul ediyor. 3 gün boyunca bu mübareğin ibadetini, taatini, kulluğuna bakıyor. Ne var bunda diye yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 sefer bu adama cennetlik dedi. 3 gün üst üste bu adam girdi geldi. Bunun ibadetinin özelliği ne? Ben de ondan bakayım, hemen kendim yapayım. Hemen de bizden sonra gelecek bizlere bir örnek olsun diye Hazreti Abdullah İbni Amr ne yapıyor? Onun evine gidiyor, misafir oluyor. Sonra mübarek misafirliği müddetince bakıyor ki çok fazla bir ibadeti yok. Sadece diyor sağa sola dönerken işte Allah dedi, şöyle dedi diye fazla bir ibadetlerini küçümsüyor yani. Sonra en sonunda giderken diyor ki ben diyor babamla küskünlüğüm yoktu. Böyle böyle bir durum oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3 gün üstte böyle demişti. Ben de geldim, acaba sendeki hangi ibadet var, seni bu dereceye ulaştıran nedir diye öğrenmeye geldim. Baktım ki diyor biraz küçümser gibi, yani sende de çok bir şey yok, fazla farklılık yok. O zaman o mübarek diyor ki gördüğün gibi benim amellerim. Tam Abdullah İbni Amr giderken gördüğünden başka bir şey yapmıyorum deyince dönüp gidiyordum, beni çağırarak dedi ki diyor. Gördüğünden başka bir amelim yok diyor mübarek. Ancak diyor bir, iki şeye dikkat edin bakın arkadaşlar. İki tane şey diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetlik, cennetlik, cennetlik dediği adam ya. İki şey. Bir, Müslümanlardan hiç kimseyi aldatmam diyor. Tamam mı gençler? Hiçbir zaman yalana yeltenme. Kimseyi aldatma, kimseyi kandırma. Tamam mı? Birincisi ahlakınız bu olacakmış. Cennete girmek istiyorsanız. Aldatma yok, kandırma yok, hile yok, gış yok, hiçbir şey olmayacak. Yalan olmayacak hayatınızda. İkincisi ise diyor, Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerden dolayı hiç kimseyi de kıskanmadım diyor. Hiçbir Müslümana karşı içimde kıskançlık, nefret, haset yok diyor. Herkesi Allah için severim, herkesi kendimden üstün görürüm. Onun için hiçbir Müslümanın ne almış, ne satmış, ne yiyormuş, nereye ulaşmış, ne mal sahibi olmuş hiç bundan uğraşmam diyor. Sadece uğraştığım ne? Kendi kulluğum ya.
Biraz önce anlattığımız gibi ne diyordu? Ateşten daha sıcak olan neydi? Hırs ve haset sahibi olmak diyor. İmam Semerkandi de Tembihül Gafil'in kitabında diyor ki haset çekememezlik kadar zararlı bir kötülük yoktur. Çünkü diyor yapılan haset, haset edilene ulaşmadan önce haset edenin başına şu 5 tehlikeyi getirir. Bir, sürekli bir üzüntü ve sıkıntı. Ya ne yapsam o adam kazanıyor, ne yapsam o adam şu ne diyor, bu ne diyor. Devamlı bir sıkıntı, bir üzüntü ya. Allah karşıdakine verdikçe veriyor ama kendi de yerinde çatlıyor yani. Karşılığında sevabı olmayan bir musibet, yani sıkıntı devamlı, normal bir zamanda o sıkıntıyı çekse günaha silinecek, sevap yazılacak. Ama hasetten dolayı, o sıkıntıyı çektiğinden dolayı hiç sevap alamıyor. İnsanlar tarafından övülmeyip kınanma, yani insanlar sen haset edersen insanlar seni sever mi insanlar? Allah sevmez ki insanları sevdirsin. Allahu Teala'nın buğz etmesi, Allahu Teala onu sevmez. Allahu Teala'nın yardım kapılarını kapatması diyor. 5 tane hastalık. Yine demişler ki hasetçi kimse şu 6 şeye düçar olur. Topluluk içinde daima yerilir ve hakir görülür. Meleklerin lanetine ve nefretine maruz kalır. 3. Yalnız başına kaldığında kendisini üzüntü kaplar. Adam tek başına kalsa da üzüntülü yani. 4. Ölüm anında korku ve şiddet içerisinde olur. 5. Kıyamet günü rezil rüsva olur. Altıncısı, cehennemde ateşler içinde kalır diyor.